Sarı mikrofondan bir tane video alıp ondan sonra bir hemen ara taşak TikTok'lara patlayabiliriz.
Efe, yapmaman gereken neyi yaptın?
Yapmamam gereken neyi yaptım? Düşüneyim mi biraz? Sizden cevap verebilecek olan var mı?
Ben.
Ver.
Yok.
Yapmamam gereken hiçbir şey yapmadım.
Ya bu mu cevap?
Evet.
İnanılmaz.
Ben yapmamam gereken hiçbir şey yapmadım. Yapmak zorunda olmadığım çok şey yaptım. Ama iyi niyetimden.
Aga be.
Keşke onları yapmasaydım.
Ben de insanlara güvendim. Yapmamam gerekiyordu.
Olmadı İlkan, siktir git ya.
Ciddi söyledim onu, neyse ya.
Aga be. İlkan arkadaşlar, bir İlkan kalp alabilir miyiz? Ağlayacak yoksa galiba. Devam edelim. Yapmaman gereken neyi yaptın? Ha, söyleyeyim mi? Mesela yapmamam gereken yaptığım bir şey söyleyebilirim sana.
Söyle.
YGS ile LYS arasında hiç ders çalışmadım. Halbuki YGS'ye kadar da sadece YGS çalışmıştım. Yani LYS'ye bu durumda hiç çalışmamış oluyorum.
Boş yaptın yani.
Yani salaklık ettim yani. Bir örnek olarak söylüyorum sadece bunu. Neyse devam.
Ne yaptınız?
<laughs> Her şeyi yaptım bu arada.
Keşke diyorum meslek lisesine gitseydim. Şu an Anadolu Lisesi'nde okudum ve pişmanım.
Ben söylemiyorum, bu konuya sessiz kalmak istiyorum.
Bu hayatta yapmamanız gereken neyi yaptın?
Abi acayip bir şey var ama söyleyemem yani, çok şaibeli bir olay.
Abi ne yaptı biliyor musun? Kondomsuz ilişkiye girdi, bir aydır bel soğukluğu çekiyor.
Öyle o kadar tam anlamıyla değil, çok acı bir şey. Allah düşmanımın başına vermesin.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu arkadaş niye bunu söyledi burada? Bu ne kadar söylenmeyecek bir şey ya. Allah Allah.
Yani buradan erkek arkadaşları uyarıyorum. Yani zevk için yani yapmayın, gözünüzü seveyim. Teşekkür ederim.
Bu hayatta yapmamam gereken sigara içip gençliğimin baharını sonbahara kışa çevirdim.
Oha.
Mert sen de diyebilir misin sigara içtiğim için çevirdim kışa diye gençliğimin baharını?
Vallahi Diyebilirim.
Rahatsız mısın gerçekten bu alışkanlığından?
Bayağı tilt ediyor ya.
Hiç bırakmayı düşündün mü?
Kanka bir ay bıraktım bir ara.
İlkan sen?
Sigara kullanan acizdir.
<laughs> İlkan sen?
Ben sağlığımı düşünmüyorum. Cebime çok zarar.
Sağlığını düşünmüyorsun.
Artık çünkü sağlığı geçtik. Cepte çok kötü ya. Bu çok pahalı yani.
Yani tamamen ücretiyle alakalı.
Gerçekten.
Yani sigara 1 lira olsa günde 10 paket içersin.
İçmem de yani. Yine de çok anladın mı?
<laughs> Anladım, tamam. Esra sen?
Ya ben denedim ama bırakamıyorum ya.
Aga be. Olsun. Canı sağ olsun Esra.
Biz Efe ile içmeyenler sağlıklılar olarak ülkemizdeyiz.
Aynen öyle. Yeşilay tayfa.
Aynen öyle.
Devam.
Yapmamanız gereken neyi yaptınız?
Yaşadık abi. Sadece yaşadık abi. Bu dünyaya geldim.
Ya kardeşim, editlere düşeceğim diye böyle cevaplar veriyorsunuz. Olmuyor işte bazen. Gerçekten o cevabı verebilecek bir pozisyonda olması lazım adamın. O hissi tam geçirebilmesi için.
Ve sadece yaşadım. Aslında babamın hatası ama işte.
LOL oynamak.
Niçin?
Çok
<laughs> Bir dönem ben de böyleydim biliyor musun lisedeyken. Hatta LoL de değil. Benim gençliğimi karartan oyun LoL değil. İstanbul Kıyamet Vakti'dir arkadaşlar.
Yine bak.
Ha şu eğilip kalktın mı?
İstanbul Kıyamet Vakti. <laughs> Benim yazımı kışa çeviren oyun İstanbul Kıyamet Vakti'dir arkadaşlar. İstanbul Kıyamet Vakti benim yazımı kışa çevirdi. Hala daha şu an oynayalım, hadi başlayalım, yayından sonra oynayalım falan derseniz İlkan, Mert falan. Şu an bak indirir oynamaya başlarım, bir level'dan kasarız.
Harbi ben hiç oynamadım.
Gelin lan, baya bir şey söyleyeceğim.
Ben demem büyük ihtimal.
Baya makara olur biliyor musun aslında?
Yapalım bir yayın ne olur yapalım.
Tamam.
Tamam.
zamanımı alıyor. Bağımlısıyım.
Komşunun
Heh, ilk çekilişimiz sahibini buldu mu? Mustafa'ya çıkmış Esra'cığım.
Evet.
Mustafa Ç yazıyor. Devamını göremedim.
Çağatay level 24 aldım ben.
ID'sini görebiliyor musun sen?
ID'sini göremiyorum. Level'ını görüyorum sadece.
Tamam. Ben ID'sini sana kopyalayıp yönetime attım.
Aldım.
ID'si sende bulunsun.
Okey.
Dostum yayının son bir saatine kadar Esra'ya ulaşman gerekiyor. Ulaşmazsan kodunu son bir saatte çekiliş yapıyor olacağız. Evet, ödülün adı Steam kodu. Çekiliş için şifremiz BynoGame boşluk kalp arkadaşlar. 30 dakikalık çekilişimiz tekrardan başlamış bulunmaktadır. Yayının sonuna kadar da çekiliş devam edecek. BynoGame kalpleri atın, çekilişe katılın. Haydi bakalım. Hadi let's go.
bahçesinden şeftali çalmıştık.
Bu hayatta yapmamanız gereken neyi yaptınız?
İnsanlara güvendim.
İlkan, bu sen misin?
<laughs> Hayır da aynı düşünüyoruz.
Yapmaman gereken okumadım. Çünkü Türkiye'nin eğitim sistemi bana güzel gelmiyor. Şu
Ya bu da çok garip bir cevap.
Okusa da büyük ihtimal bir şey olmazdı bundan.
Yok hayır, yani o anlamda söylemiyorum. Önyargılı olma bir. Türkiye'nin eğitim sistemi bana okey gelmiyor diye Türkiye'de okumamak da birazcık saçma. Anladın mı? Çünkü Türkiye'de herhangi bir şekilde okumazsan da neticede başka bir yerin eğitim sistemine entegre olamıyorsun ya. Her türlü kendi ülkende önce vatandaş olduğun ülkede bir eğitim seviyesine gelmen gerekiyor. Başka ülkedeki bir eğitim seviyesine geçebilmek için.
Doğru.
Yani o yüzden mantıksız geldi bana. Haydi devam bakalım.
Şu an borsayla uğraşıyorum.
Bu hayatta yapmaman gereken neyi yaptın?
Niye yapmadım ki abi? <laughs> Arabayı kaçırmak olsun bari. Ehliyetsiz gezmek için keyfine. Dede arabası. <laughs> Nerelere gittim? Bizim köyde tarihi bir yer vardı Yunanlardan kalma. Orayı merak ediyordum, oraya gittiydim. Sulu mağara.
Sigaraya başlamış olabilirim. Evet. Anneme yalan söyledim.
Sigaraya başlamış olabilirim diyen arkadaş bu arada hala daha emin değil galiba. Yani böyle aileden gizli, paket alınmadan, arkadaşlardan otlanmacalı falan filan. Arkadaşlar bu arada bir kere yazmanız yeterli ByNoGame Kalp'i. Zaten şu an 863 kişi, 865, 66, 67 kişi katılmış bile. Çoğunuz katıldınız zaten. Ekstra yazmanıza gerek yok. Yormayın kendinizi.
Motora binmem diyordum ama şimdi motorcu oldum. CBR 250R.
Abi ben kopya çekmem diyordum. Şu anda içinden geçiyorum. <laughs> 12. sınıfım şu anda, inşallah üniversiteye gideceğim.
Bize bir kopya taktiği ver.
Çok deşifre olduk bu aralar. Biraz öğrenciler. Ya biz silgiyi ikiye bölüyoruz abi. Büyük silgiler. Arasına kağıt yapıştırıyoruz
Ya bu çok ilkel bir kopya yöntemi ama. Yani bunu yapmayan yoktur herhalde. Şey daha iyi mesela. Suyun etrafındaki etiketine, etiketin içine, beyaz kısmına yazıp suyun yaptığı büyüteç efektiyle sınavın içinde o yazıyı okumak. Yani bu...
En iyisi sol veya sağına bakmak.
<laughs> Ya siktir git.
Bantla. Hoca da uyanmıyor abi.
Ne yaptım? Beni sevmeyen birini çok sevdim abi. Hala seviyorum. Ayrıyız ama hala seviyorum. Çin Çin'den.
Sanırım aileme yalan söylemek oldu. Bir yere gideceğim dedim ama başka bir
Abla sen mikrofonun niye içine girdin ki?
yere gittim. <laughs> Okula gideceğim dediğimde. Yani öğrenmediler daha. Anne öğrenirsen özür dilerim.
Evden kaçtım. Nasıl oldu? Çevirmede yaşım dolmamıştı o zaman 2 sene önce. Polisler almıştı otobüsten.
Yapmam dediğim arkadaşımla birlikte dışarı çıkmıştım ve birbirimizle uzun eşek oynamıştık.
Şef olmayı yapmazdım.
Yapalım mı bunu?
<laughs> Bu gece o zaman Bu gece dışarıda buluşup birbirimizle uzun eşek oynayalım.
birbirimizle uzun eşek oynayalım.
Demiştim hiçbir zaman yapmam demiştim. Çok zordu sıcak mutfak falan. Şimdi şefim. Dünya mutfağından burgerler yapıyorum. Değişiyor. Kajun masket, bira tabağı veya nano mushroom burger, nano burger diyeyim.
Bisikletimi sprey boyayla boyadım. Evet yapmam diyordum ama sonra arkadaşım zorladı yaptım.
<laughs> Masum.
Kardeşimle deli gibi odamı dağıttım. Evet.
Nasıl bir duyguydu?
Sonra toplaması zordu.
Ben saçımı boyamak istemiyordum. Annem beni zorladı. Ben de mecburen boyamak
Oha lan, normalde çocuklar boyamak ister anneler.
Tam tersi olması gerekmez.
Evet gerçekten ben de şaşırdım.
zorunda kaldım.
Nargile içtim. Evet yapmam diyordum. Bir kerelik abilerimle beraber içtim.
Ama bu çok yanlış bir şey.
Doğru abi, yanlış şey.
Pişman mısın?
Evet abi.
Ceza yazacağız sana, kusura bakma. Efendim kimlik bilgilerini alalım.
Canın sağ olsun abi.
Bu hayatta asla
Çocuk nasıl hiç trole gelmedi peki? Atar atar, atar gideri gider. Çocukta hiç geri vites yok.
yapmam dediğin neyi yaptın?
Tuvalette telefonla konuşmak.
Ona güvenmek.
Nasıl?
Kalbimi verdim abi, ne olsun. Paramparça etti.
Ya bir bitmediniz amına koyayım ya.
Bu sefer sen gitme, biz gidelim.
Al işte edit çıkacak. İlla bunlardan bir tanesi edit çıkacak işte. Bunu diyenlerden bir tanesine edit çıkacaktı. O kadar belliydi ki yani.
Bu hayatta yapmam dediğiniz neyi yaptınız?
Şöyle bir düşüneyim. Abi alkole ve sigaraya düşmez diye düşündük kendi açımızdan. Ama düştük yani icabında hayat bu. Her türlü zorluğa katlanmak gerekiyor.
Çocuğun tipinde hiç böyle bir şive yok, farkında mısınız? Ama çok güzel bir şivesi var. Ben bu şiveyi çok seviyorum. Abi alkole ve sigaraya düşmem diyordum.
Bu hayatta yapmam dediğiniz neyi yaptınız?
Şöyle bir düşüneyim. Abi alkole ve sigaraya düşmez diye düşündük kendi açımızdan. Ama düştük yani icabında hayat bu. Her türlü zorluğa katlanmak gerekiyor.
Abicim güvercin beslemem dedim. Güvercine şimdi çok alışkanlığım oldu abi. Artık
Ya bu güvercin besleyenlerin güvercin besleme aşkı konusunda bir şey bilen var mı? Bugüne kadar hiçbir yakınınız güvercin besledi mi?
Ya benim yan binamda bir abi var böyle babamın da çok sevdiği bir abi, o besliyor. Sabah akşam öğle ikindi de onları...
Hastalık işi.
Kendisinin lakabı kuşçu mu? Genellikle o abilerin lakabı kuşçu olur.
Yok yok. Çok da büyük bir abi değil, abimle falan yaşıyor.
Adı Ali Kuşçu mu peki?
Hayır.
Güvercin Ahmet.
Ya Hayır ya.
Tamam. Uçta gel güvercinim, uçta gel güver. Böyle bir küçük bir şarkıyla taçlandırmak istedim Esra'cığım. Teşekkür ederim.
Artık bırakamıyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hiç köpekten korkmam dedim. Artık çok korkmaya başladım.
Ne oldu ki?
Kovaladı abi bir kere.
Galiba yapmamam gereken hiçbir şey yapmadım.
Bu hayatta yapmam
Saçmalama ya. Yapmamam gereken hiçbir şey yapmadığıma inandırıcı değil. Gerçekçi gelmiyor bana yani.
Neyi yaptım? Çok uzun yollara çıktım yani önceden çıkmıyordum ama şimdi yeni yeni arkadaşlar tanıyorum. Çok uzun yollara çıkıyorum. İyi bir şey bence yani.
Yapmam dediğim neyi yaptım? Ağır bir soru. Öyle bir şey olmadı.
Yalan söylemek olabilir.
Kime söylediniz?
Aileme karşı biraz.
İlla ki her insan hayatında bir kere büyük konuşup sonra lafını yutmuştur. Yani.
Yo.
Evet abi. İlla yutmuşsundur yani.
Ben hiçbir zaman büyük konuşmadım.
Şu an dahil mi?
Evet.
Anladın chat. <laughs> Devam.
Çalışıyorum devamlı. Ne çalışmayı yapmam dedim, çalışıyorum işte.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin en
Güzel.
Sarı mikrofon.
Genellikle her zamanki gibi editlere malzeme çıkması için uğraşan abiler olmuş. Ama can sağlığı. Ara taşak TikTok'lar.